Adonis programında cari hesaba fatura nasıl kesilir? Muhasebeden cari hesaplar seçilir. Hangi cari hesapta işlem yapılacaksa detayına tıklanır. Açılan cari hesap kartında yukarıdaki panelde faturalar seçilir. Ekle butonuna basıldığında fatura ekleme detayı açılmış olur. Buradan hangi konaklamayla ilişkilendirilecekse konaklama ekle butonuna basılır. Seçilecek olan konaklamaya işaretlenir. Bu ekran kapatılır ve konaklama fatura detayına yansımış olur. Buradan dilerseniz KDV oranını ya da birim fiyatını düzenleyebilirsiniz. Sonrasında yazıcı diyerek cari hesapla ilişkilendirilmiş olan faturanın kesme işlemi tamamlanır.